Evet arkadaşlar. Şimdi iki bin on dokuzun sorularını çözmeye devam edelim. yirmi birinci soruda kalmıştık. üç basamaklı A B C, B C D doğal sayıların toplamı dört basamaklı D C B A'ya eşit. Sayı basamakları sorusu. Şimdi ilk önce gelelim. Ne diyor? A, B, C artı B, C, D. Bu toplam D, C, B, A'ya eşittir diye söylemiş. Şimdi bunu bir çözümleyelim. İlk önce sol tarafta A'lardan yüzler basamağında bir tek A var. O zaman yüz A'yı yazdım. B'ye bakıyorum. Burada onlar basamağında, burada yüzler basamağında. Toplayınca ne oldu? yüz on tane de B geldi. C'lere bakıyorum. Biri birler basamağında, diğeri onlar basamağında. O zaman on bir tane C, en son garibim tek başına D kaldı. Birler basamağında da D var. Eşittir. Sağ tarafta da dört basamaklı sayı var. Ne? Binler basamağında D, bin D artı yüz C artı on B ve bir de A var. Şimdi bu denklemi ilk önce bir düzenleyelim, toparlayalım. Küçük olanları hep büyüklerin yanına göndermeye çalışın. yüz A, sağ tarafta da A var. Karşıya atınca ne oldu burada? doksan dokuz A geldi. Sonra yüz on B, sağ taraftan da on B bu tarafa geldi. yüz ondan onu çıkarttık. yüz B. yüz B oldu. Burada da on bir C ve D var. Bunları sağ tarafa atayım. on bir C ve D'yi karşı tarafa attık. O zaman binden biri çıkarttık. dokuz yüz doksan dokuz tane D geldi. yüz C'den on bir C'yi çıkarttık. seksen dokuz tane C oldu. Denklem bu hale geldi. Şimdi bundan sonra ne yapmamız lazım? Mecbur artık değer vermemiz lazım. Geliyoruz. Burada değer veriyoruz. Değer verirken de genelde büyük sayılar üzerinden değer vermeye çalışın. Şimdi dokuz yüz doksan dokuz D. Bu D'ye bir dersem ne olur? Burası dokuz yüz doksan dokuz olur. Sol tarafı buna göre toparlamaya çalışayım. Şimdi B'ye dokuz dersem yüzle çarptık dokuz yüz. A'ya bir dersek doksan dokuz. dokuz yüz doksan dokuz sağladı mı? Sağladı. O zaman C'nin de ne olması lazım artık? sıfır. O zaman A bir, B dokuz, D bir iken C de sıfır oluyor. Toplamları ne oldu bunların toplamı? on bir oldu. Şimdi gelelim diğer sorumuza. yirmi ikinci sorumuza. yirmi ikinci soruda diyor ki beş vagonlu bir trendeki her bir vagona en fazla yirmi yolcu binebilmektedir. Şimdi bu trende ardışık olan her iki vagonda toplam yolcu sayısı yirmi beş olduğu biliniyor. Ard arda gelen iki vagonda yirmi beş kişi var. Burada toplamda en az kaç kişi vardır diye soruyor. Şimdi elimde ne var? beş tane vagon var. bir, iki, üç, dört <clears throat> ve beş tane vagon. Ardışık olan iki vagonda toplam kaç yolcu var diyor? yirmi beş. O zaman bunda yirmi beş kişi var.
Aynı şekilde burada da ne var? yirmi beş kişi var. Garanti yirmi beşe yirmi beş elli kişi bir kere olacak. Şimdi en az diyor ve bir vagonda da en fazla yirmi kişi bulunduğunu soruyor. Şimdi ben şöyle desem, şu vagonda maksimum alırsam yirmi kişi değil mi? O zaman bunlar da ardışık olduğu için toplam yirmi beş olmayacak mı? Evet. yirmi beş olması için o zaman buraya minimum demek ki kaç gerekiyor? beş. O zaman yirmi beş burada. yirmi beş burada elli. E beş de son vagonda elli beş. Minimum ne olabilir? elli beş olabilir. Bu şekilde ifade edelim. Şimdi gelelim yirmi üçüncü soruya. Bir grup çocuk belirli sayıdaki eriğin tamamını eşit sayıda paylaşmış ve her biri kendi eriklerinden iki tanesini yemiştir. Şimdi bu gruptaki kişi sayısını bilmiyorum. Bu gruptaki kişi sayısı ne olsun? X kişi. Her biri eşit sayıda erik almış. Her biri kaç tane erik alsın? Y tane. O zaman toplam erik sayısı X kişi Y tane erik aldı. X çarpı Y değil mi? Evet. Bu bir kenarda dursun. Daha sonra diyor ki her biri eriklerinden iki tanesini yemiş. Y tane erik vardı. Her biri ikişer tane yerse ne kalır? Y eksi iki kalır değil mi? Gruba katılan Ali'ye ellerinde kalan eriklerden birer tanesini verdiklerinde grupta eşit sayıda erik oluyor diyor. Herkes de eşit sayıda erik oluyor. Şimdi herkes bir tane erik Ali'ye veriyor değil mi? Şöyle düşünün. Grupta beş kişi var. Her biri birer tane erik verirse Ali'de kaç tane olur? beş tane olur. Grupta yedi kişi var. Her biri birer tane verirse Ali'de kaç tane erik olur? yedi tane olur. O zaman bu grupta kişi sayısı ilk önce bunlar geldi, birer tanesini Ali'ye verdiler. Y eksi iki tane kalmıştı yiyince. Bir tane de Ali'ye verince y eksi üç oldu. Sonra bu verdiklerinde artık Ali'deki erik sayısını buluyorum. Bu grupta kaç kişi var? X kişi. O zaman her biri birer tane verirse Ali'de de x tane olacak mı? Olacak. Demek ki x artık bütün herkesteki erik sayısı eşit olduğunu ifade etmiş. Dolayısıyla x kime eşittir? Y'ye. O zaman toplam erik sayısını istiyor. X gördüğün yere ne yaz diyor? Y. O zaman x gördüğüm yere y eksi üç. Y eksi üç yazdım. Çarpı y'ydi. Toplam erik sayımız çünkü x çarpı y'ydi. O zaman x yerine y eksi üç çarpı y oldu. Y eksi üç çarpı y'den aradaki fark ne? üç. Şıklara bakıyorum çünkü olabilir diyor. Aradaki fark üç olan hangisi? elli dörde baktığınız zaman elli dördün çarpanları ne? altıya dokuz. Aradaki fark üçü sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman cevabımız E seçeneği oldu. Şimdi gelelim bir diğer soruya. <clears throat> yirmi dördüncü soru. Duygu öğretmen yapacağı bir etkinlik için her bir öğrenciye dörder tohum düşecek şekilde belirli sayıda tohumu sınıfa getirmiştir. Ancak o gün öğrencilerin bir bölü dördü sınıfa gelmemiş. Duygu öğretmen o gün sınıfa gelen tüm öğrencilere getirdiği tohumların tamamını yirmi öğrenciye yedişer tohum, kalan öğrencilere dörder tohum düşecek şekilde dağıtmıştır. Sınıfa getirdiği tohum sayısı kaçtır diyor. Şimdi ilk önce bakayım. Sınıfa bir bölü dördü gelmemiştir diyor değil mi? Paydada ne var?
dört var. O zaman biz komple öğrenci sayısına x değil ne diyelim? Daha rahat işlem yapmak için dört x. dört x'in bir bölü dördü gelmedi. Geriye kalanları sınıfa geri geldi. dört x'in bir bölü dördü ne? dört x'i dörde böldük x. O zaman x tanesi gelmeyen öğrenci. Geriye kalan üç x tanesi de ne yaptı? Sınıfa geldi. Gelenler. Şimdi diyor ki ben ne yaptım? Yaptığı şey şu. Elindeki bütün tohumları. Şimdi elinde kaç tane tohum var ona bakayım. Normalde dört x tane öğrenci var mı? Evet. Bunların her birine dörder tane tohum getiriyor mu? Evet. O zaman dört x çarpı dört toplam tohum sayısı değil mi? Doğru. Şimdi sonra nasıl dağıtıyor ona bakalım. Diyor ki ben yirmi tane öğrenciye yedişer tohum dağıttım. yirmi tane öğrenciye yedişer tohum dağıttığım zaman yirmi çarpı yedi tane tohum dağıtmış oldum mu? Evet. Geriye kalanlara dörder tohum düşecek şekilde dağıtım yaptım diyor. Şimdi geriye kalan öğrencilere baktığımızda aslında önemli olan nokta burası. Şimdi biz ne yapacağız? Aslında gelenlere dağıtım yapacağız değil mi? üç x tane gelmişti. E yirmi kişiye dağıtmıştık. Geriye ne kaldı? Bak, önemli olan nokta burası aslında arkadaşlar. üç x eksi yirmi kişi kaldı. Bunlara ben dörder dörder dağıtım yaptım. Bu da toplam tohum sayısı. Sorumuz bitti. Bundan sonra işlem. Önemli olan burası. Şimdi bunu çözelim. Burası ne? on altı x eşittir. Şurası yüz kırk. dördü de içeriye dağıttık. Şura on iki x eksi seksen. Şimdi on iki x'i karşıya attık. Ne oldu? dört x. yüz kırktan da sekseni çıkarttık. altmış. dört x kime eşit? altmışa. Bu adam benden ne istiyor? Toplam tohum sayısını. Şimdi toplam tohum sayısını zaten dört x dediğimiz bizden istediği kişi sayısı dört x değil mi? dört x altmışa eşit. altmış. Ben başlangıçta her birine dörder tohum getirmiştim. O zaman altmış çarpı dörtten ne geldi? Cevabımız C seçeneği iki yüz kırk oldu. Bu şekilde ifade ettim. Bu. Şimdi bunun başka bir yolu var mı? Yok diyeceksiniz. Tabii ki var. Şimdi bu soruyu biz hiç bir şekilde işlem yapmadan da çözebiliriz. Nasıl? Bütün bunların hepsini bir çizeyim. Geliyorum. Bak bu soruyu işlem yapmadan da çözebiliriz. Şunları silmeye çalışayım. Nasıl? Aslında bu sorunun aynısını daha önce sormuşlardı. Yanlış değilsem, tarih yanlış olabilir. Yine D G S sorusu. Yani iki bin on yedi olabilir. Zarf muhabbeti vardı. Burada şey pardon kurabiye muhabbeti vardı. Kurabiye de dağıtım yapıyordu. Soru birebir tamamen aynı soru bak. Aslında. Sadece biraz olayın örgüsü rakamları değişmiş. Biz bu soruyu mesela bu şekilde daha rahat çözeriz. Nasıl? Şimdi gelelim. Bu adam ilk önce her bir öğrenciye, öğretmen her bir öğrenciye kaçar tane tohum düşecek şekilde getiriyor? Dörder tane değil mi? Dağıtım yaparken bunlara kaçar tohum veriyor? Yedişer yedişer. Peki bunlara kaçar tohum veriyor?
Dörder dörder. Şimdi bu dörder dörder olanlar zaten kendi haklarını yemiyorlar mı? Evet. E bu yedişer yedişer olanlar üç tane fazladan yemiyorlar mı? Yiyorlar. üç tane fazla yiyorlar. Kimin hakkını yiyorlar? Aslında gelmeyenlerin hakkını yiyorlar. üç tane fazla. Bunlar kaç kişiydi? yirmi kişiydi. O zaman yirmi çarpı üç. Bu da neye eşit? altmış. altmış tane fazladan yediler mi? Kendi hakkından fazla olarak altmış tane yemiş oldular değil mi tohum? Yani altmış tane tohum almış oldular, öyle söyleyeyim. E bu altmış tohumu ben kaçar kaçar paylaştırmayı düşünüyordum? Dörder dörder. altmışı dörde böldüğüm zaman ne geldi? on beş. Demek ki bu on beş kişi ne? Gelmeyenler değil mi? Bunlar da zaten bir bölü dördüne denk değil miydi? bir bölü dördü on beş ise tamamı dört parçadan oluşuyor. Tamamı kaç kişi olacak? altmış kişi. Demek ki bu sınıfın mevcudu altmış. E her birine dörder hazırlamıştım. altmış çarpı dörtten de ne oldu? iki yüz kırk. Bak bu şekilde de bu soruyu çözebiliriz. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Diyor ki burada da <clears throat> marangoz üç ayaklı sehpalar ve dört ayaklı masalar montajı yapılacaktır. Montajı yapılacak masa ve sehpaların toplam sayısı bu masa ve sehpalara takılacak ayak sayısının yüzde otuz ikidir, otuz ikisidir diyor. Ayak sayısı. Şimdi elimde ne var? üç ayaklı sehpalar var ve dört ayaklı masalar var. Bilmiyorum, bunların sayısı x, bunların sayısı y olsun. Şimdi sehpaların her birinde üç ayak varsa toplam ayak sayısı üç x değil mi? Masaların her birinde dörder ayak varsa toplam dört y'de masalardaki ayak sayısı değil mi? Burada ne diyor? Montajı yapılacak masa ve sehpaların toplam sayısı ayak sayısının yüzde otuz ikisidir. O zaman bunun ayak sayısı bu. yüzde otuz ikisi yani otuz iki bölü yüzde çarp eşittir. Neye? Masa ve sehpaların sayısına. O da x artı y değil mi? Bu denklemi çözmem gerekiyor. Bu denklemi düzenleyelim. İlk önce gelelim. Bunlar ne? dörde. dörde böldük sekiz. dörde böldük yirmi beş. İç dış yaptık. Bunu yirmi beş ile çarpınca yirmi beş x artı yirmi beş y eşittir sekizi içeriye dağıttık. yirmi dört x artı otuz iki y. X'i bu tarafa attık. yirmi beşten yirmi dört çıkarttık. X. yirmi beş y'yi karşı tarafa attık. yedi y. O zaman x kime eşit oldu? yedi y'ye. Şimdi benden neyi? Bir de bir şey daha vermiş. Neyi? Toplam beş yüz adet ayak sayısı. Ayak sayısı şu parantezin içerisinde yazdığım ifade değil mi? üç x artı dört y. Geliyorum ayak sayısını hesap, hesap, hesap ediyorum. üç çarpı y, x yerine ne yazacağım? yedi y. yedi y artı dört y. Bu toplam kime eşit? beş yüze. O zaman yedi kere üç yirmi bir. dört daha yirmi beş. yirmi beş y eşittir beş yüz ise yirmi beşe böldük. Burası ne oldu? yirmi. O zaman y yirmiye eşit oldu. Şimdi benden ne istiyor? Toplam masa sayısı. Masa sayısına da y, y ile yirmi bulmuştuk. Cevabımız C oldu. Bu şekilde ifade. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Haftanın her günü hizmet veren, yani yedi günü hizmet veren yeni açılmış bir göz kliniğinde sadece göz ameliyatı yapıldı ve ameliyat olan her hastanın bir hafta sonra kliniğe tekrar gelerek kontrol hizmeti aldığı bilinmektedir. İlk haftadan sonra her gün hem kontrol hem ameliyat hizmeti veren bu klinikte ilk hafta günde ortalama dokuz hastaya ameliyat hizmeti verilmiştir. İkinci hafta ortalama on beş hastaya hizmet verilmiştir diyor toplamda. Üçüncü hafta yüz elli dört hasta ameliyat olmuş. İlk üç hafta toplam yüz elli dört hafta. Üçüncü hafta günde ortalama kaç hastaya hizmet verilmiş? Şimdi ne? üç haftanın değerlendirmesini yapmış. Biz de üç haftayı değerlendirmeye çalışalım. üç haftanın değerlendirmesi. İlk hafta kaç tane hasta ameliyat olmuş? dokuz tane hasta ameliyat olmuş. dokuz kere yedi ne? altmış üç. Demek ki toplamda altmış üç tane ortalama çünkü diyor. altmış üç tane ameliyat var. Şimdi geliyorum. İkinci hafta günde ortalama on beş hastaya hizmet verilmiş. Şimdi bu birinci hafta ameliyat olanlar gidecek kontrole değil mi? Bir kere dokuz tanesi kontrol. Bunlardan dokuz tanesi kontrol. Geriye on beş tane ise ortalama. Geriye ne kaldı? altı. altı tane yeni ameliyat olacak hasta var değil mi ikinci hafta? O zaman geliyorum buraya. Şuraya baktığımız zaman altı kere yedi ne? kırk iki. Burada da toplamda kırk iki tane ameliyat var. Şimdi adam diyor ki toplamda yüz elli dört hasta ameliyat olmuş. Ondan dolayı sadece ameliyatları hesapladık. İlk iki hafta toplamda ameliyat olan hasta sayısı altmış üç ile kırk iki topladık. yüz beş mi? O zaman yüz elli dörtten yüz beşi çıkarttık. Ne geldi? kırk dokuz. Demek ki üçüncü hafta toplamda kırk dokuz tane hasta ameliyat olmuş. Şimdi ortalamayı hesap ediyorum. yediye böldük. kırk dokuzu yediye böldük. Ne geldi? yedi. Demek ki bunlardan yedi tanesi yeni hasta ameliyat olacak. E, ikinci haftada ameliyat olan altı tane hasta vardı. Bu altı tanesi de üçüncü hafta kontrole gelecekler. E, yedi burada, altı burada. Toplamda ne geldi? üçüncü haftada ortalama altı artı yediden ne oldu? on üç oldu. Cevabımız D seçeneği oldu. Şimdi geliyoruz bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Bir sonraki sorumuza. yirmi yedinci soruda birer abileri olan Kerem ve Mert isimli iki arkadaş arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Şimdi ne var burada bak? Kerem var.
Kerem'in abisi var. Sonra Mert var ve de Mert'in abisi var. Şimdi diyor ki Kerem, benim abimle aramdaki yaş farkı senin abinle arandaki yaş farkı farkıyla aynıdır. Şimdi Kerem'le abisi arasındaki yaş farkı neyse Mert'le abisi arasındaki yaş farkı da odur. Bu bir kenarda dursun şimdilik. Şimdi Mert diyor ki ben doğduğumda senin abin on üç yaşındaydı. Yani ben doğduğumda dediği doğması demek sıfır yaşında olması demek değil mi? Doğduğunda abisi kaç yaşındaymış? on üç. Demek ki sıfıra on üç. Şimdi bunlar arasındaki yaş farkı da eşit olduğundan dolayı diyelim ki yaş farkları da x olsun. Eğer yaş farkları x ise e, Kerem abisinden küçük olacağına göre demek ki Kerem'in yaşı ne? on üç eksi x. Mert abisi daha büyük olacağına göre yaş farkı x ise abisi de ne olacak? X. O zaman aralarında şöyle bir ilişki var. Olan bağıntı bu. Bunu bulduk. Şimdi birinci cümleyi de ikinci cümleyi de tamamladım. Üçüncü cümle. Ben doğduğumda senin abin yedi yaşındaydı. Kim konuşuyor? Kerem. Şimdi ben doğduğumda dediği beni ne yap? sıfır yaşına getir değil mi? Ben bunu nasıl sıfır yaşına getiririm? Buraya x eklerim ki x'ler gitsin. Eksi on üç eklerim ki on üçler gitsin. O zaman x eksi on üç yıl geçmesi lazım. Kim? Senin abin. Yani abin bu kadar yıl sonra yedi yaşında olacak. E burada da aynı şekilde x eksi on üç yıl gitmem lazım. Burası topladığım zaman iki x eksi on üç. Bu kime eşitmiş? yediye. Karşı tarafa atıyorum. iki x kime eşit oldu? yirmiye. Her iki tarafı ikiye böldük. X ne geldi? on. X dediğimiz ifade ona eşit oldu. Tamam. Şimdi aralarındaki olayı bulalım bak. Tek tek bir daha yazalım. Kerem, Kerem'in abisi, Mert ve de Mert'in abisi. X'i on bulduk. X'i on bulduk. on üçten onu çıkarttık, ne oldu? üç. Kerem üç yaşındayken abisi on üç yaşında. Bu sıfır yaşındayken abisi on yaşında. Tamam. Kerem bugün on beş yaşında olduğunda Kerem bugün Kerem'i ne yap? Diyor on beş yaşına götür. Kerem bugün on beş yaşında olması için ne kadar yıl geçmesi lazım? on iki yıl değil mi? Bu dört kişinin bugünkü yaşları toplamı kaçtır? Şimdi bunun yerine bunu uğraşmayalım direkt. Bu dört kişinin şu anda toplamı kaç? on üç, üç daha on altı, on daha yirmi altı. Toplam yirmi altı değil mi? E bu adamlar on beş yaşına gelmesi için on iki yıl mı geçmesi lazım? Evet. E dört kişiler on iki çarpı dört ne? kırk sekiz yıl daha artacaklar. Çünkü dört kişiler. O zaman bunu da topladığım zaman ne geldi burası? Ee, dört, yedi, yetmiş dört. Demek ki yaşları toplamı ne? yetmiş dört oldu. C seçeneği. Bu şekilde ifade ettik. Şimdi gelelim diğer sorumuza. yirmi sekizinci sorumuza gelelim. Şimdi soru tam sığdıramıyoruz. O zaman ilk önce burayı bir okuyalım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada şu soruyu mesela sığdırmak için ne yapabiliriz? Şunu küçültmeye çalışsam. Şu soruyu biraz küçültmeye çalışsak.
Şimdi küçültebilir miyiz? Küçültemedik. Böyle bir dursun. Bunu küçülteyim dedim ama yapamadım. Heh. Biraz daha küçülteyim. Evet. Şöyle gözüküyor. Şimdi diyor ki yukarıda düzgün çalışan e, sarı renkli saat ve sarı renkli saat ile aynı hizada ama ters yönde ok yönünde çalışan mavi renkli saat verilmiştir. Sarı renkli saat birde ve mavi renkli saat üçte iken aynı anda çalışmaya başlıyor. Bir saat sonra ikisi de ikiye geliyor. Yani bu adam sarı renkli saat normal düzgün çalışıyor sağa doğru, mavi renkli ise sola doğru gidiyor. Bu iki saatin gösterdiği saatler arasındaki fark arasında dört saat fark olduğu bir anda sarı renkli saat aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi sarı renkli saati istiyor değil mi? Şimdi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. O zaman biz mecbur burada yani denklem kurmaya çalışsak zorlanırız. Onun yerine mesela gelsek A. Saat dört olursa sarı renkli saatin dörde gelmesi demek, buraya gelmesi demek, üç saat geçmesi demek değil mi? üç saat geldi. O zaman bu adam da üç saat geriye gidecek. üç saat geriye giderse ne olur? on iki olur. Biri dörtteyken diğeri on ikide. Aradaki fark dört olur mu? Olur. O zaman demek ki bu sağlar. Şimdi sarı renkli saat altıdayken. Şimdi bu sefer de diyelim ki bu saat altıda olsun. altıya gelmesi için dörtten altıya iki saat daha ileriye gitmem lazım değil mi? O zaman burada da iki saat geriye geldim. on ikiden iki saat geriye geldim. on oldu değil mi? Biri altıdayken diğeri onda. E dört saat var mı aradaki fark? Evet. Bu da sağlar. Sonra sekize gideyim. Bir sonraki sekize gideyim. sekize baktığımda ise burada da mavi diyelim. Şimdi sekize gittiği zaman bu adam iki saat daha ileri gidecek. Ne olacak? sekize geldi iki saat. Bu da iki saat geriye geldi. Yine sekize değil, değil mi? Üst üste bindi. Aradaki fark dört saat olur mu? Olmaz. O zaman demek ki cevabımız C seçeneği oldu. Bu şekilde ifade edelim. Şimdi gelelim bir diğer soruya. Şimdi burada da ne diyor? Her gün bir otobüs saat yedide geçtiği bir duraktan, her gün bir otobüsün yedide geçtiği bir duraktan her kırk beş dakikada bir otobüs geçmekte. Yapılan yeni bir düzenlemeye göre ilk otobüsün yeni ilk otobüs yine yedide geçtiği bu duraktan her elli dakikada bir otobüs geçmeye başlamıştır. Bu yeni düzenlemeden haberi olmayan Veli eski düzenlemeye göre otobüsün geçtiği düşündüğü saatten beş dakika önce durağa gelmiş. Fakat Veli durağa geldikten yirmi dakika sonra otobüs gelmiştir. Veli'nin durağa geldiği saat aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi şöyle düşünün. İlk başta düzenleme yapılmadan önce otobüs kaçtaydı? Saat yedideydi değil mi? kırk beş dakikada bir geliyor. O zaman bir sonraki ne olacak? yedi kırk beşte. Bir sonraki ne olacak? kırk beş eklersek sekiz buçuk olur.
Bir sonraki ne olacak? dokuz on beş olacak. Bir sonraki ne olacak? onda gelecek. Bir sonraki ne olacak? on kırk beşte gelecek. Bu şekilde otobüs. Şimdi yeni düzenlemeye göre bir daha saat yedide gelecek. Sonraki ne olacak? yedi ellide, artık elli dakikada bir geliyor diyor. Sonraki elli dakika eklersek ne olur? sekiz kırk. Sonra elli dakika eklersek ne olur? Buna elli dakika eklersek dokuz buçuk olur. Sonra elli dakika eklersek ne olur? on yirmi olur. elli dakika eklersek on bir on olur. Zaten buraya kadar gidiyor. Şimdi diyor ki yirmi dakika bekliyor değil mi? Hangisi olabilir diyor. sekiz yirmi beşte gelirse buraya baktığın zaman on beş dakika bekleyecek. Olmaz. dokuz onda gelirse buraya baktığın zaman aynen. Şimdi bak şuraya bakalım beraber. Bu adam dokuz onda gelirse yeni düzenlemeye göre araç dokuz buçukta gelecek. yirmi dakika beklemiş olacak değil mi? Evet, o zaman cevabımız B seçeneği oldu. Şimdi gelelim bir diğer soruya. Mustafa sınıftaki erkek öğrencilerin sayısını kız öğrencilerin sayısına oranı hesaplarken kendini ve Zeynep'i saymayı unutuyor. Ve sonucu üç bölü beş buluyor. Şimdi erkek öğrencilerin sayısının kız öğrencilerin sayısına oranı üç bölü beş buluyor. Yani ben buna üç K dersem bunlar ne olur? beş K. Şimdi Mustafa bunu yaparken kimi unuttu? Hem kendini hem de Zeynep'i. Mustafa erkek olduğu için erkeklerde demek ki sınıfta üç K artı bir. Zeynep de kızlara eklendi, beş K artı bir oldu. Zeynep ise aynı oranı hesaplarken kendini saymayı unutuyor ve Mustafa'yı iki kez sayarak. Şimdi Mustafa'yı iki kez sayarsa normalde erkekler üç K artı bir değil miydi? Mustafa'yı iki kere sayarsa üç K artı iki olur. Bölü. Kendini saymayınca da artık kızlar kendini saymayınca beş K olarak saymış oldu. Bu oran diyor iki bölü üç oluyor. Soru bitti. Sınıftaki toplam öğrenci sayısı. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Burada da çarptık burayı dokuz K oldu. iki ile çarptık altı oldu. Eşittir on K oldu. Karşı tarafa attık. on K'dan dokuz K'yı çıkarttık. K. K kime eşit oldu? altıya. Benden ne istiyor bu adam? Toplam öğrenci sayısını istiyor. Toplam öğrenci sayısına baktığımız zaman sınıftaki toplam öğrenci sayısı buydu. Topladığımız zaman bunları ne o? üç K, beş K daha toplam sekiz K, bir, bir daha iki. E K yerine altı yazdık. altı kere sekiz kırk sekiz. iki ile toplayınca da ne oldu? elli. Toplam öğrenci sayısı elli oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Burada bırakalım.